Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur Yurtta Sulh Konseyi.
Tatbikat değil mi bu? Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Ya Rabbi şehadetimi kabul eyle.
Bütün Türkiye'yi sokağa davet ediyoruz. Bütün Türkiye'yi direnmeye davet ediyoruz.
Allah için, bayrak için, bu ülkedeki yaşayan herkes için hep birlikte bugün mücadele etmekteyiz.
Orta okey diyorum, yeter arada.
Bu çılgınlığı yapanlar
Hamdolsun büyük bir gurur veriyor. Onun için Rabbime hamd ediyorum. Bakınız, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul ve İzmir başta olmak üzere ülkenin büyük bölümünün işgal altında olduğu o kara günlerde şunu söylüyordu. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve zillet kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu anda vatandaş ele geçirmiş durumda.
Sayın Valim,
Paralelcileri yakalamış durumda vatandaş.
değerli Van halkı, kıymetli basın mensupları.
Allah! Bismillah!
Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün bütün imkan ve kabiliyetlerini kullanarak ve dış destek alarak giriştiği kanlı darbe kalkışması ve işgal hareketinin millet tarafından püskürtme, püskürtülmesinin hemen ardından bir başka terör örgütü P K K devreye sokularak eylemler eylemler üst düzeye çıkarılmaya başlandı. Saldırıların son bulma, bulması dileğiyle bütün katilleri lanetliyoruz. Tekbir! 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 VAN'da darbeye ve teröre hayır platformu.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yayın hayatınıza geçmiş olduğunuz bu ilk e, günde veya belki de ilk sizinle olan ilk e, programımızda, ilk röportajımızda e, VanGölü T V'nin e, ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum ve e, tüm basın camiamıza ve e, Van'daki özellikle tarafsız basını takip eden e, tüm hemşerilerim için hayırlı olsun diyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, bugün çok önemli e, bir günün arafesindeyiz. Yani on beş Temmuz, on beş Temmuz malum biliyorsunuz e, FETÖ terör örgütü tarafından ülkemizin e, birliğine, beraberliğine, e, bayrağına e, kastedilmiş, kastedilen bir e, örgütten bahsediyoruz. E, düşünün işte yıllarca hem o ülkenin resmi üniformasını giyeceksiniz, yani askeri kıyafet, askeri üniforma veya e, bir polis üniformasıyla veya herhangi bir üst düzey makamda olacaksınız ve e, bu ülkenin işte tankıyla, tüfeğiyle, silahıyla, uçak savarıyla çıkıp o ülkenin sivil vatandaşlarına yağmur gibi mermi indireceksiniz. Bu olacak şey değil. Yani bu kabul edilecek bir şey de değil ve on beş Temmuz'da yapılan o e, hain darbe planını aradan geçen beş yıldan sonra tekrar lanetliyoruz, kınıyoruz e, ve e, o gece göğsünü siper ederek bu vatan uğruna, bu bayrak uğruna, bu millet uğruna hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu an hayatta olan gazilerimize de sıhhat, afiyetler diliyorum. Ee, hiçbir zaman unutulmasın ki, şunu her zaman ifade etmek istiyorum. O gece e, ilk paylaştığım, resmi Twitter sayfamda paylaştığım bir şey vardı. Halka rağmen darbe yapılamaz ifadesini kullanarak o tweet'i paylaşmıştım. Halen söylüyorum. Bundan sonra da söyle, söylemeye devam edeceğiz. Bu ülkede halka rağmen hiçbir e, güç asla darbe yapamaz ve buna halk da müsaade etmez, hak da müsaade etmez. Dolayısıyla bir daha bir on beş Temmuz gibi bir hain darbe planının olmaması için e, halkımız geçmişte o darbe gecesi nasıl sokaklara inmişse, nasıl göğsünü tanklara, tüfeklere, uçak savarlara siper etmişse, yarın Allah korusun böylesi bir darbe planı olursa veya böyle bir hesapları olanlar varsa o geceyi hiç unutmasınlar. Bu halk, bu millet e, asla e, böyle bir darbeye e, ne prim verir ve bunun da en güzel örneği gördüğünüz gibi işte on beş Temmuz'da göğüslerini siper e, ederek tankın üzerine yürüyen, tank paletlerinin altında kalarak buna rağmen vatanını, e, bayrağını teslim etmedi ve şehadete yürüdüler. Ben de herhalde soracaksınız, arzu ederseniz öyle hemen e, o tarihte on beş Temmuz gecesi, yani o darbenin olduğu gecede ki e, ilk andan itibaren bir şeyler söyleyeyim. Tabii ki iki bin on dört yılına kadar e, AK Parti'de aktif görev aldım. Kesintisiz on üç yıl gibi bir süre görev almıştım. Tabii ki darbe olduğu dönemde, olduğu gece herhangi AK Parti ile herhangi bir aktif yönetimde görev olmamama rağmen, almamama rağmen veya herhangi bir görevim olmamasına rağmen söz konusu bu ülkenin birliği, beraberliği olunca biz canımızı feda etmeye her zaman hazırız. Dün olduğu gibi bugün de yarın da vermeye hazır, hazırız. Dönemin işte e, Başbakanı Sayın Binali tarafından bize o, o gece, o darbe gecesi işte T R T'de kendilerine göre bir darbenin olduğunu yayınladılar ve o, o e, haberden hemen sonra e, bu olaylar başladı. İşte İstanbul'daki e, köprülerin kapatılması, e, işte meclisin bombalanması ve buna benzer birçok olayı aynı anda gerçekleştirmeye çalışan bu hain e, örgüt e, hemen biz bize gelen S M S'le biz ilk etapta Van'da olarak Van e, Beş Yol mevkiindeki, tüm Van hemşirelerim bilir, Beş Yol mevkiindeki ve Urartu Oteli ile AK Parti önündeki o göbekli taş diyelim, orada ilk beş kişiden biri benim. İlk beş kişiden biri benim. Yani elimizde ne silah henüz var, ne bayrak var, hiçbir şey yok. Sadece böyle bir darbe planı vardır, böyle bir e, T R T'de işte e, organize, e, güzel organize edilen o haberden sonra kendilerine göre biz hemen sokaklara indik. De henüz Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bir e, sokağa inin talimatı gelmedi. Bu çok önemlidir. Buraya geldiğimizde hani herhangi bir e, aktif yönetimde de görevli değilim. Ama bu ülkeyi seven ve bayrağını seven, halkını seven, milletini seven bir yurttaş olarak o gece hiçbir şeyi e, dinlemeden e, ve evimde, ailemle hemen helalleştikten sonra e, ayrıldım. Aracıma bindim, aracımı da getirdim. Bu e, beş yolda bir yere bırakıp geldik buraya. O an geldiğimde ismini çok da söylememe gerek yok. Sadece üç beş arkadaşla biz oraya çıktık. O arkadaşlara da gerçekten hem duruşları için hem samimiyetleri için teşekkür ediyorum. Sayabilirim de isimlerini, ancak bu dört beş kişiden biri bendim. Daha sonra e, Biz megafonda bir e, arkadaşlar ve bizler, arkadaşlar sokağa inin, telefonlarımızla biz her yere S M S çekerek arkadaşlar bu bir hain darbe planıdır. Herkes olduğu yerde mutlaka e, beş yol mevkiine gelsin diye biz sosyal medya hesaplarımızdan telefonla e, iletişime geçtik. Ondan sonra biz beş yol mevkiinden e, Hacı Bekir Kışlası'na doğru kitle gittikçe büyüdü. Kitle e, yani gerçekten Van halkı o gece e, ciddi anlamda bir kenetlendi. E, bu hiçbir siyasi e, farklılık gözetmeksizin o gece yaşadığımı söylüyorum. E, sağcısı, solcusu, liberali, muhafazakarı biz o gece hep birlikte böyle kol kola kışlaya doğru yürüdük. Niçin kışlaya doğru yürüdük? Biz dedik ki eğer ki asker kışladan inecek olursa, çünkü o saate kadar kışlalardan, belli kışlalardan talimat veriliyordu. İşte biliyorsunuz bazı sivillere zaten askerler tarafından ateş açıldı. Maalesef birçok sivil vatandaşımız da o gece e, o e, resmi üniformalı kandırılmış askerler tarafından veya e, iyi niyetli askerler de vardı onların içerisinden. Birileri tarafından kandırılmış veya talimat verilmiş veya emir verilmiş, bunları kullandılar. Yani e, ve biz e, şu andaki işte Van A V M e, daha sonra kışlaya doğru ilerledik. Bu ilde irili ufaklı gerçekten ciddi anlamda ciddi bir kitle e, yola düştük. Kol kola, omuz omuza biz kışlaya doğru yürüyoruz. Eğer oradan bir asker o kışladan çıkarsa ilk önce bizi öldürecek veya bizi öldürmeden geçemeyecek, şehre inemeyecek ve biz o gece o kışlalardan çıkacak olan tanklara, tüfeklere, e, bombalara biz canımızı siper etmek için çıktık ve indik. E, kışlaya kadar gittik. Daha sonra e, Sayın o, o dönemin Cumhurbaşkanı Sayın e, Erdoğan tarafından e, İstanbul Havalimanı'na inildi uçakla. E, indikten sonra e, bir cep telefonuyla halka bir se, e, seslenişte bulundu. Herkes sokaklara insin denildi ve biz de o dönem e, tüm Türkiye'de, Van'da da e, beş yol e, meydanına geri döndük. E, Balıklıtepe dediğimiz e, orada e, Sabaha kadar, sabah ezanına kadar e, durmadık. Artık imkanlarımız oldu. E, bayraklarımızı alabildik. E, bazı kurumlardan bayrak geldi. İşte e, sabah namazında e, sela okundu. Sabah namazından önce saat on iki küsürde, on ikiyi bir şey geçiyordu. Sela sesleri tüm camilerde yükseldi. E, bu darbenin artık e, olmayacağını, püskürtüleceğini kimse inanmasın. Camilerden, minarelerden salat sesleri yükseldi ve biz sabah namazını da Hazreti Ömer Camii'nin içinde, avlusunda sabah namazımızı kıldık. O geniş kitleyle, o büyük kitleyle ve tekbir sesleriyle o geceyi sabahladık ve güneş doğdu. E, Baktık ki evet, halka rağmen darbe olmuyormuş, yapılamıyormuş ve ertesi günü üç beş saat dinlendikten sonra, uyuduktan sonra, çünkü bütün gece hiç uyuyamamıştık ve tekrar e, her gün akşam ezanından hemen sonra gece sabah namazına kadar otuz gün, otuz gece biz e, Beş Yol mevkiinde biz o darbeyi telin eden, lanetleyen ve kınayan açıklamalarımızla oradaki platforma çıkıp e, halkımıza bunların gerçek yüzünü, bu FETÖ terör örgütünün ve o niyette olanların gerçek yüzünü halkımıza anlattık. Halkımıza sesimizi duyurduk ve e, hamdolsun ki e, başta bu e, hain terör örgütü ve hiçbir e, terör örgütünün bu ülkenin e, birliği, beraberliği karşısında hiçbir şekilde muvaffak olamayacağını o gece e, yaşadık ve halk olarak biz bu darbeyi püskürttük. Daha sonrası otuz gün e, kesintisiz e, Beş Yol mevkiindeki o e, on beş Temmuz e, nöbetlerimiz devam etti. Buna tabii ki dediğim gibi siyasi farklılık olmaksızın herkes o geceyi, o darbeyi gerçekten sahiplendi. O geceki e, anım, ilk geceki anım böyle. Özellikle de daha sonrası tabii ki otuz gün sürdüğü için bununla ilgili yüzlerce etkinliğe katıldık, konuşmacı olarak katıldık. Ee, özellikle o platformdaki hemen iki, iki gece bir veya üç gecede bir o platforma çıkıp biz halka sesimizi duyuruyorduk. Bunların gerçek yüzünü anlatıyorduk. Hiçbir şekilde bir terör örgütünün bu ülkeyi esir alacağını, bu ülkenin e, birlik beraberliğini e, bozacağına asla bir e, meyil vermemelerini ve gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde hamdolsun o darbe püskürtüldü, hain emellerine ulaşamadılar. E, bunları e, yapanların birçoğu, birçoğu diyorum, e, tutuklandı, gözaltına alındı, cezaevlerinde atıldı. Bunlara işbirlik, işbirliği yapanlar e, devletin ilgili kurumları tarafından e, cezaevlerine atıldılar. Mahkemelere çıkarttılar. Sonuç itibariyle adalet yerini bulmuştur. Yani şimdi çok kare var ama e, en önemlisi şunu söyleyeyim. En önemlilerinden bir, birini söyleyeyim. O otuz gün orada biz e, on beş Temmuz hani e, nöbetleri diyorduk orada. Yani düşünün, otuz gün aynı Ramazan ayındaki e, oruç gibi kesintisiz insanlar oraya geliyor. Sabahlara kadar, sabah ezanına kadar, namaza kadar, sabah namazına kadar insanlar adeta bir ibadet gibi. Biz bunu kendimize e, sorumluluk hissettik. Bir ibadet gibi geldik oraya. Söz konusu çünkü bir ülkenin geleceği, bir halkın geleceği, bir e, bayrağın geleceğiydi. Dolayısıyla biz orada e, o bilinçle geldik. <laughs> En önemlisi bizim yaş itibariyle, sağlık itibariyle e, bizde herhangi bir sorun yoktu. Ama o otuz gün süre içerisinde doksan yaşındaki nineler geldiler oraya. Dedeler geldiler oraya. En çok da bizi duygulandıran bazılarının e, işte bedensel engellilerimizi kastediyorum. Bazılarının e, akülü şeyleri vardı, sandalyeleri. Onlar biraz daha gelebiliyorlardı. Ama hiç akülü sandalye imkanı olmayanlar diğer normal sandalyelerle geliyorlardı. Yani e, bedensel engellilerimiz, yaşlısı, genci, işte e, kadını, erkeği ve onlar mahallelerinden çıkıp geliyorlardı oraya. Sabahlara kadar o bedensel engellilerimiz geliyordu, orada nöbet tutuyordu. Demek ki bu ülkenin gerçek anlamda sahipsiz olmadığını, yaşlısından gencine böyle bir otuz günlük bir şeyimiz geçti. Bir nöbetimiz geçti orada. Tabii ki hangi anıyı anlatacaksınız? Benim için o otuz günlük her bir kare, her bir dakika, her bir saat ve her bir gece binlerce anlam ifade ediyor. Özetle halka rağmen darbe yapılamaz ve tekrar e, bu vesileyle O on beş Temmuz hain darbe girişinde hayatlarını bu bayrak için, bu toprak için, bu millet için feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz bir kez daha. Ailelerine sabrı cemil diliyorum. Ve gazilerimize de şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ee, hiçbir e, terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücü karşısında aziz seksen küsür milyon e, milleti karşısında, halkı karşısında e, nasıl ki o gece kol kola yürüdük, kol kola olduk ve bu hain darbe planını e, bozduk. Bundan sonra da birilerinin eğer böyle bir hesabı varsa kusura bakmasınlar. Bu millet, bu halk, bu onurlu halk hiçbir zaman bu tür e, bozuk, niyeti bozuk olan e, insanlara, örgütlere, e, yapılara müsaade etmeyecektir.